Herkese merhaba, ben Aslı Özyılmaz. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Beaulis'in yeni çıkardığı bütün bu rujların hepsini deneyeceğiz. Tek tek swatchlayacağım ve dudağımda da renklerini göstereceğim. Belki bu biraz mat olabilir. Çok kolay sürülüyor. Sürerken minik bir parça olarak kırıldı. Özellikle yaz aylarına gidecek olan bir kahve tonu. Bronzerların rengine benzettim. Böyle hafif sürüp parmağınızla da dağıtabilirsiniz. Bir şeker pembe gibi bir renkte. Şimdi eğer hazırsanız hemen videoya başlıyoruz. Bundan önceki videomda bayram indirimden size neler aldığımı göstermiştim. O videomda Gratis'in markası olan Beaulis'in yeni çıkardığı rujların hepsini aldığımı da söylemiştim. Şimdi bunların hepsini tek tek deneyeceğiz ve size göstermek için, sizle ilk denemek için ben bunları kendim hiç uygulamadım. Öncelikle bu kalem rujları çok merak ediyorum. Mat yapıda olan rujlar. Diğerleri birazcık daha sanırım ıslak bitişli olabilir diye düşünüyorum. Çünkü bu bir kısmı şuradaki stick rujları var. Belki bu biraz mat olabilir. Evet, öyle görünüyor. Bir de şu alt tarafında burada da likit olan rujları var. Bunları da daha sonrasında bakalım. Önce bu kalemleri sabırsızlanıyorum ben. Bakalım nasılmış. Şimdi renkleri dıştan ambalajdan baktığınızda genelde böyle hepsi kahverengiymiş gibi görünüyor. Kahve tonlu. Fakat bazıları şu anda gördüğünüz gibi hani birazcık daha kırmızı kiremit gibi olanlar ve kahvenin de farklı tonlarında olanları var. Nude zaten en sevdiğim renk herhalde rujlarda. Sürekli günlük ve akşam bile her zaman nude ruj kullanmayı seviyorum. Renk sırasına göre, daha doğrusu açıktan koyuya dış ambalajlarına göre bakmaya çalışacağım. O şekilde göstermeye çalışacağım sizlere. İlk önce şöyle yaparsam eğer en açık olarak gördüğüm bu. Yani daha nude tonlu olan. Bu elimdeki de beş yüz kırk yedi Interview olan rengiymiş. Bu şekilde ambalajı açtığınızda böyle çıkarıyorsunuz ve bayağı da bir hayli ruj var içerisinde. Epey kalın kalem rujlardan. Bu yapıdaki rujları ben beğeniyorum. Bunun Maybelline'in de böyle bir ruju çıkmıştı. O da gayet güzel. Hem böyle kalem gibi de sürebildiğiniz için çerçeveyi rahat yapabiliyorsunuz. Bir de alt tarafında burada kalem tıraşları var. Dip tarafında. Uçlarını birazcık daha sivriltmek için bunu kullanabiliyorsunuz. Önce ben dudağımdaki ruju bir temizleyeyim. Daha sonrasında hepsini sırayla uygulayalım. İlk olarak bu beş yüz kırk yedi Interview olan rengi uygulayacağım. Böyle bir elimin üzerinde de size rengini göstermeye çalışayım. Çok yumuşakmış bu arada. Gerçekten oldukça yumuşak bir rengi var. Böyle çok tatlı nude tonda. Fakat el üzerindeki renklerle dudaktaki renkler her zaman için daha farklı oluyor. Biraz daha kalınlaştırayım daha rahat görünmesi açısından. Evet, bu renk Interview rengi. Bunu şimdi bir uygulayalım bakalım nasıl olacak. Evet, renk bu şekilde. Çok güzel bir nude. Çok kolay sürülüyor. Oldukça kolay uygulanıyor yani dudağınıza. Mat bitişli ama böyle hani gerginlik yaratacak bir matlıkta değil. Oldukça kremsi yapıda matlardan aslına bakarsanız. Ama sürerken de hani böyle hemen kalem erimiyor. Ee, çok rahatlıkla kullanıyorsunuz. Çok rahat sürüyorsunuz. Dudaklardaki hissiyatı Şu anda böyle bir gerilim yaratmadı. Hafif bir yapışkanlığı var ama böyle çok rahatsız edecek gibi bir yapışkanlık değil yani. Hani böyle konuşurken aşırı hani yapışarak engel olmuyor sizin konuşmanıza. O şekilde bir yapışkanlığı yok. Ben rengini, tonu çok beğendim. Günlük rahatlıkla kullanılabilecek bir renkteymiş. Hatta ben bunu <laughs> bayıla bayıla kullanırım. Duruşu çok güzel. Yani böyle mat ama aşırı da böyle hani çatlatacak dudaklarınızı çizgilere dolacak gibi bir mat değil. Daha konforlu matlardan, öyle söyleyebilirim. E, duruşu bu, rengi bu. Elimdeki rengi de bu şekilde olarak size gösterebilirim bunu. Şimdi sıradaki renge geçiyorum. Bu elimdeki de Meeting isimli olan rengi, yüz on dört numaralı Meeting demişler. Bakalım bunun rengi nasıl olacak? Hemen onun yanına uygulayacağım. Aradaki renk farklarını da görmüş olalım böylece. Biraz daha bunun rengi mesela dalgalanıyor. Diğerine nazaran, az önceki Interview'a nazaran bu birazcık daha dalgalandı elimin üzerinde ama belki dudağa uygulandığında böyle olmaz. Birazcık daha içerisinde sanki bir pembelik var gibi geldi bana. Şu ikinci gördüğünüz. Hafif böyle çok kahve tonu değil ama kahve tonu olmasına rağmen hani içerisine böyle kızıllık da barındıran bir kahverengi gibi. Şimdi bunu uygulayalım bakalım. Evet, bu da bayağı böyle kızıllık değil de içerisinde bir mor alt tonu var. Hafif böyle bir morumsu, mürdüm mor gibi duruyor dudaklarda. Bu tür renkleri seviyorsanız beğenebilirsiniz. Fakat yapısı oldukça yumuşakmış. Ben bunu sürerken, e, böyle ucundan minik bir parça olarak kırıldı. Oldukça yumuşak. Kırılan parçayı da eklemeye çalışınca epey bir ezildi elimde. E, tabii daha bir hayli var ama e, sürerken çok fazla çıkarmamanızı tavsiye ederim. Yani biraz daha az çıkararak sürün. Bir anda kırılabiliyor çünkü yumuşak bir dokusu varmış. Dediğim gibi dudaktaki duruşu böyle. Hafif bir mor ton, böyle mürdüm mor tonlu. E, ben bu kadar koyu rujları günlük çok fazla kullanmıyorum ama tabii ki hani makyajınıza, kıyafetinize göre rahatlıkla uygulanabilecek. Bu tür tonları sevenler için güzel bir renkmiş. Biraz bana ilk sürdüğüme göre hafif dalgalı gibi geldi yapısı. Ee, üst üste birkaç kat geçtikten sonra eşitleyebiliyorsunuz rengini. Bu şekilde de bunu gösterebilirim. Ee, renk dediğim gibi Meeting olan rengi, elimdeki rengi de burada ikinci olarak gördüğünüz şekilde. Bir sonraki renge geçiyorum. Bu elimdeki de renk olarak yüz elli dört Casual isimli olan renkmiş. Böyle birazcık daha kızıllı, kiremide yakın bir tonda gibi görünüyor. Bakalım bunun rengi nasıl olacak? Bu sefer çok fazla çıkarmıyorum kırılmasın diye küçük bir miktar çıkarıyorum. Önce elimde yine rengini göstereyim size. Bu da güzel bir kahve tonu, açık bir tonmuş. Şurada gördüğünüz yine nude güzel bir ton. Yani şu ilk sürdüğümün sanki birazcık daha açığı gibi geldi bana. Bakalım dudaktaki duruşu nasıl olacak şimdi bunun.
Evet, bu da bu şekilde çok güzel bir renkmiş. Böyle içerisinde sanki hafif bir şeftali tonu var gibi, böyle güzel, böyle çok çok hafif bir turunculuk olan güzel bir kahve tonu bu da. Daha günlük kullanılabilir makyajlarda, özellikle yaz aylarına gidecek olan bir kahve tonu olduğunu düşünüyorum ben. Bu tür tonları ben normalde de zaten çok beğenirim. Günlük makyajlara da çok gideceğini düşünüyorum. Elimde gördüğünüz bu üçüncü renk olarak dudağımdaki duruşu da bu şekilde. Şimdi sıradaki ruja geçelim. Bu birazcık daha kahve tonlu. Bayağı yani içlerinde en kahve ambalajda görünen buydu. Bu da iki yüz kırk dört Shopping Time isimli olan renkmiş. Şöyle size bunun da rengini göstereyim en sondaki. Bayağı kahve kahve bir ton yani. Çok bu renk rujları fazla kullanmıyorum ama bakalım nasıl olacak. Biraz daha soğuk tonlu duruyor sanki, bana öyle geliyor. Evet, bu da bayağı soğuk bir kahve tonu. Hafif böyle sürerken sanki bronzerların rengine benzettim ben. Hani böyle stick bronzerların rengine de benziyor. Eğer bu tür renkleri seviyorsanız hoşunuza gidecektir. Sürümü yine çok kolay ama ben nedense hani bu tür renkler böyle dişlerimi daha sarı gösteriyor gibi geliyor bana. Soğuk alt tonlu ciltlere daha çok gidecektir diye düşünüyorum. Kahve olsa da hani kahvenin de soğuğu da var, sıcağı da var. Bu elimde gördüğünüzde dördüncü sıradaki Shopping Time isimli olan renkli dudağımdaki duruşu da bu şekilde. Şimdi de bu Keep It serisindeki son renk, sona böyle kırmızı, kızıl tonlu olanı bırakmak istedim. Bunu beğeneceğimi umuyorum. Çünkü böyle içerisinde hafif kızıllık olan mat renkler, çok böyle bas bas bağıran kırmızılar değil ama böyle birazcık kiremide bakan renkleri ben çok beğeniyorum açıkçası. E, bu elimdekinin de rengi üç yüz yirmi bir First Date isimli olan renkmiş. Dışarıdan bakınca ambalajların hepsi kahve tonlu olsa da uyguladığımız zaman kesinlikle bambaşka. O yüzden web sitesindeki ambalaj renkleri tam size gerçeği göstermeyebilir, yani anlayamayabilirsiniz. Şurada göstereceğim. Bakın bayağı bir kızıl tonda. Ama kırmızı da böyle hani kıpkırmızı değil. Koyu bir kırmızı tonda aslına bakarsanız. Yine de diğerlerinin içerisinde en kızıl olan bu. First Date isimli olan renk. Şimdi bunu dudağımıza uygulayalım. Evet, bunun rengi de çok tatlı, çok güzel bir kırmızı tonda. Ee, böyle çok bağıran bir kırmızı değil. Ben oldukça üst üste kat kat sürdüm ki rengini tam olarak görmeniz açısından. Böyle hafif sürüp parmağınızla da dağıtabilirsiniz. Birazcık daha dumanlı bir görünüm de verebilir bence. Günlük kullanımı da uygun olan bir kırmızı olduğunu düşünüyorum bunun. Hani çok böyle dediğim gibi kan kırmızı değil ama hafif böyle kiremit kırmızıya bakan güzel bir tonmuş. Renkli, yani koyu renkli olanlar içerisinde sanırım en çok bunu beğendim. Bu da First Date isimli olan rujdu. Şu en son gördüğünüz elimdeki.
Keep It rujların hepsini uyguladık. Şimdi gelelim diğer rujlara. Bunları bir kenara bırakıyorum ve hemen bu stick ve aynı zamanda likit ruj olan Play It isimli olan ruj serisine geçiyorum. Bunlardan da en açık renkle başlayayım. Daha sonra yavaş yavaş gittikçe koyulaştıralım. En açık renk olarak daha nude tonlu olan ruju uygulamak istiyorum. Bu da Maple Leaf isimli olan iki yüz numaralı rujmuş. Bunun şimdi bir tarafından böyle stick bir ürün çıkıyor. Stick ruj çıkıyor normal. Diğer tarafında ise şöyle açtığımız zaman likit ruj olarak görüyoruz. Bu biraz daha gloss yapıda sanırım. Bunları da diğer elimin üzerinde göstereyim size. Bütün rujların hepsini toplu halde de görmüş oluruz böylece. Öncelikle bu stick olan tarafı bir uygulayalım diyorum ben. Bu şekilde hafif böyle bir mercan rengi gibi güzel bir nude tonda. Biraz mat yapıda ama çok da mat değil. Yani diğerleri kadar mat değil sanki. Bakalım nasıl olacak uygulamada. Evet, bu şekilde çok güzel rengi aslına bakarsanız. Yazın hani böyle birazcık daha bronzlaşınca da böyle bu tonları ben çok yakıştırıyorum yaza. Böyle rengi yavru ağzı tonunda hafif böyle açık bir kayısı rengi gibi de e, böyle çok tatlı bir renk yani. Daha çok açık tenlere gidecektir. Ama böyle bronzlaşan tenlerde de yine böyle koyu tenlerde, buğday tenlerde de yapılan makyaja ve kıyafete göre bu tonları ben zaman zaman yakıştırıyorum. Güzel oluyor yani. Bu ilk uyguladığım iki yüz numaralı Maple Leaf olanın stick rujunu uyguladık. Şimdi bunun üzerine de gelin likit ruju da uygulayalım. Gloss gibi olan rujunu da hemen bunun yanına süreyim. Aynı tonda şöyle gösterirsem size. Gloss olan şu üstte gördüğünüz birazcık daha sanki bir ton daha ondan açık gibi geldi bana. Bakalım üzerine nasıl olacak. Bu arada tek başına da kremsi yapıda çok hafif matlardan. Yani böyle aşırı bir mat değil. Az öncekiler bundan daha mattı. Bu birazcık daha krem yapısı daha fazla. Ve dudakta gerginlik kesinlikle yaratmıyor. O kadar konforlu ki şu anki duruşu. Hani deminki kadar yapışkan değil. Az önceki Keep It serisi birazcık daha mat olduğundan kaynaklanıyor sanırım. Bu günlük daha rahat uygulayabileceğiniz, dudaklarınızı daha konforlu hareket ettirebileceğiniz yapıdaki rujlardan. Şimdi hemen üzerine gloss'u uyguluyorum. Gloss'u uygulayınca birazcık daha ışıltısı arttı tabii ki. Tam böyle güzel tatlı bir kayısı, şeftali, böyle somon rengi güzel bir renk oldu bence. Açık tenliler bunu gerçekten severler. Ben şu an kendime yakıştırdım bunu. Hani günlük rahatlıkla kullanırım. Birazcık daha dikkat çekmesini istiyorsam üzerine gloss'u da sürerek kullanırım. Bu arada gloss'u tek başına da kullanabilirsiniz tabii. Daha hani böyle natürel bir makyaj yaptıysanız eğer, daha açık tonlu, e, ürünler kullanıyorsanız makyajınızda tek başına gloss da olabilir bence. İkisi üst üste de renk birbirini tamamlıyor. Bu şekilde de dudağımda ve elimdeki Maple Leaf'in duruşunu görebilirsiniz.
Şimdi gelelim Play It serisindeki ikinci renge. Bu da yine nude tonlu olan renklerden denemek istedim. Bu da Redwood üç yüz on üç numaralı ruju. Şimdi önce stick olan kısma bir bakalım. Şöyle gösterirsem daha kahve tonlu olan bir rujmuş. Şimdi bunu hemen dudağıma uyguluyorum. Evet, bu şekilde daha günlük kullanımda yine rahatlıkla kullanabilecek nude tonlardan bir tanesi. Kahve tonu dedim elimin üzerinde ama burada elimde gördüğünüzden çok daha açık oluyor dudağa sürdüğünüzde. Elin üzeri daha beyaz olduğu için renkleri daha farklı gösteriyor. Dudağın tonuna göre, yani herkesin dudağının tonunda da farklı uygulama olacaktır. Ten renginize göre de değişecektir aslına bakarsanız. Ben bunu beğendim. Hani günlük de kullanabilir rujlardan bir tanesi benim için. Oldukça yumuşak, çok kolay sürülüyor. Şimdi hemen bunun likit olan rujuna da bakıyoruz. Biraz daha koyu gibi geldi bana böyle buradaki görüntüsü ama bakalım likidin görüntüsü nasıl? Evet, bayağı, e, normal rujdan, yani stick olan kısmındakinden birazcık daha koyu görünüyor. Hatta içerisinde sanki pembelik var. Yani ton farkı var gibi geldi bana. Şöyle gösterirsem eğer, likit gloss olan kısımdaki en sonda gördüğünüz renk. Şimdi hemen bunu da uyguluyorum. Evet, çok güzel bir renkmiş ya. Bunu da beğendim ben. Gerçekten üst üste uygulandığında da güzel. Tek başına da uygulanınca güzel olacak renklerden biri. Bayağı ışıltılı gösteriyor böyle. E, oldukça da konforlu rujlar aslına bakarsanız. Ben bunların hepsini, şu ana kadar sürdüklerimin hepsini herhalde günlük rahatlıkla kullanabilirim diye düşünüyorum. Ayrı ayrı da tek tek de sürülebilir. Üst üste de uyguladığınızda bu şekilde duruyor. Bu da Redwood isimli olan gloss'un dudağımdaki stick rujla birlikte uygulanmış hali. Şimdi gelelim bir diğer ruja. Bunlar da artık daha böyle koyu tonlu, pembe tonlu gibi olan, mürdüm pembe tonlu olanlardan, daha açık olan uygulayacağım. beş yüz otuz üç numaralı Pink Lift olan renge geçiyorum. Bunu da hemen stick rujuna bakalım. Evet, bayağı pembe görünüyor gördüğünüz gibi. Tatlı bir pembe yalnız. Şuradaki renk gördüğünüz gibi. Koyu bir pembe ama böyle şeker pembenin koyusu gibi, öyle söyleyeyim. Bakalım nasıl olacak. Allıkla da bugün uyabilir. Biraz pembe bir allığım var yanımda. Bunun içerisinde biraz simler var. Evet, bunun rengi de böyle tatlı bir pembeymiş. Daha böyle hani dediğim gibi yaza uygun olan bir renk bence bu. Eğer pembe renkleri seviyorsanız çok tatlı böyle koyu şeker pembe gibi bir renkte. Hafif de içerisinde çok minik böyle minimal bir ışıltılı simler var ama böyle çok parça parça gelmiyor. Biraz bir parlaklık katıyor duruşta sadece. Rengi bu şekilde. Beğendim, fena değilmiş. Yani böyle, e, beyaz tonlu bir kıyafetle veya böyle mavili beyazlı bir yazlık kıyafetle pembe bir ruj da güzel olabilir diye düşünüyorum. Hemen şimdi bunun likit olan tarafına da bakalım nasılmış. Şurada gördüğünüz baştan ikinci olarak gördüğünüz gloss'u uyguladım. Şimdi hemen bunu dudağıma sürüyorum.
Bu haliyle de gloss olarak da birazcık daha ışıltı vermiş oldu. Epey pembe. Ee, böyle ama güzel de bir pembe ya. Yani böyle her gün belki olmaz ama böyle güzel bir makyajla tamamlayıcı olarak düşünülebilir bence. Ben beğendim. Yani beyaz tenlilerde yine güzel olabilecek. Böyle bronz tenlilere de yine gidebilir aslında. Daha az e, dikkat çekici olabilir. Beyaz tenlilerde de güzel duracak olan rujlardan bir tanesi bence. Yaza yakışır diye düşünüyorum bu renkler. Daha ilgi çekici olabilir, böyle enteresan güzel makyajlarda tamamlayıcı olabilir diye düşünüyorum. Bu da elimdeki Pink Lift olan rengin hem dudağımdaki duruşunu hem de yine elimin üzerindeki swatchlarını da görmüş oluyorsunuz. Evet ve son olarak da son ruju uygulayalım. Bu da birazcık daha mürdüm tonlu. İçerisinde sanki ışıltılar var gibi likit kısımda. Bunun da ismi Marmalade olarak geçiyor. beş yüz altmış numaralı Marmalade isimli olan ruj. Bakalım bunun stick kısmı nasıl? Evet, daha koyu. Bayağı böyle mürdüm tonunda biraz daha koyu bir ruj. Bunu da hemen elime uyguluyorum öncelikle. Evet, burada gördüğünüz gibi bayağı böyle bordo, mürdüm tonlu bir renk bu. Epeyce koyu. Şu ana kadarkilerin içerisinde bu seride e, Play It serisindeki en koyu rujlardan bir tanesi buymuş. Şimdi hemen uygulayalım bakalım nasıl duracak. Evet, bunun da rengi bu şekilde. Çok tatlı bir rengi varmış. Güzel, bunu da çok beğendim. E, koyu zannettim, koyu gelecek zannettim sürdüğüm zaman ama e, şu anda makyajımla bile gayet uyumlu oldu. Zaten bugün makyajı özellikle böyle her renk ruja gitsin diye birazcık daha nötral tonlarda yapmaya çalıştım ki rujların hepsiyle de böyle hafif de olsa uyum göstersin diye. Çok beğendim bunu. Tek başına rahatlıkla kullanılabilir. Bu serideki rujların hepsini ben beğendim açıkçası. E, diğerleri de güzeldi. Diğerleri daha kahve tonluydu. Bunda birazcık daha böyle kızıllar, pembeler olduğu için birazcık daha hoşuma gitti sanki. Şimdi hemen peşinden bunun likit rujunu da uygulayalım. Bakalım nasılmış bu da. Son olarak da likidi uyguladıktan sonra artık bitirmiş oluyoruz. Böyle içerisinde sanki vişne rengi gibi de geldi bana. Şurada da görebilirsiniz hemen rengini. İkinci olarak gösterdiğim. Bu haliyle de en son Marmalade isimli olan rujun gloss'u ile birlikte uygulanmış halinde görmüş oluyorsunuz. Bu elimdeki de dediğim gibi en koyu renkli olan rujdu. Bu da en sonda gördüğünüz iki renk. Evet, sonuç olarak şöyle bir toparlayacak olursak ben rujları gerçekten çok beğendim. Kalem mat rujların da renkleri çok güzelmiş. Çok kullanışlı. Her gün rahatlıkla kullanılabilecek yumuşaklıkta. Çok böyle dudakları kurutmayan matlıkta ve çizgilere de çok fazla dolmuyor. Çok kolay uygulanıyor. Yalnız dediğim gibi bir tanesi bende şöyle hafif açarken e, birazcık fazla açtığım için ucundan bir parçası kırıldı. O yüzden bu rujları böyle biraz küçük açarak uygulamanızı, çok bastırarak sürmemenizi tavsiye ederim. Oldukça yumuşak yapıdalar. Keep It serisindeki rujlar için söylüyorum. Play It rujlarına gelince de gayet güzel, çok eğlenceli renkler de var içerisinde. Pembeler var, mürdüm bu dudağımda gördüğünüz gibi bunu da çok beğendim ve nude tonları da çok beğendim. Tek tek de uygulanabilir, karıştırarak da uygulayabilirsiniz. Hatta Birbirleriyle de karıştırarak uygulayabilirsiniz. Beaulis'in bu ruj serilerini gerçekten beğendim ben. Eğlenceli rujlar olduğu için de çok hoşuma gitti. Umarım siz de beğenmişsinizdir ve bu video faydalı olmuştur. Renkleri daha iyi görebilmeniz adına, duruşunu daha iyi anlayabilmeniz adına faydası olmuştur umarım. Videoyu beğendiyseniz lütfen aşağıdaki beğen butonuna basmayı unutmayın. Aynı zamanda en çok hangi ruju beğendiniz onu da aşağı yorumlara yazın. En çok hangi ruju bana yakıştırdınız onu da yazmayı unutmayın lütfen. Kanalıma yeni geldiyseniz de abone olursanız çok mutlu olurum. Instagram'dan da takip etmeyi unutmayın lütfen. Bir sonraki videoda görüşünceye kadar hoşça kalın.